Ne haber oğlum, nasıl oldun sen?
Daha iyiyim abi, sağ ol.
Adam true dedektif usta. Kafası gözü patlamış, hala polislik yapacağım diye uğraşıyor. <laughs> Şaban ölmüş ha?
Duyunca hemen sizi aradım. Herif birkaç saat önce sapasağlamdı.
Şüpheli diye kimi hastaneye yatırsak ölüsü çıkıyor.
Doğru.
Ebru Hanım.
Merhaba, Şaban için geldiniz herhalde.
Hı hı. Neden ölmüş?
Kendini çok hırpalamış. Uyuşturucu kullanımı, kötü hayat şartları. Kalbi bir gün bir yerde tekleyecekti. Bugün oldu. Müsaadenizle biraz işim var da, başka sorunuz yoksa.
Hayır yok. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Size de.
Ya Adem ölünce de buna benzer şeyler söylemişti.
Önce Adem, şimdi Şaban. Aynı hastanede, aynı doktor ve iki ölüm. Tesadüf mü yoksa planlı mı?
Tesadüf de geç usta. İkisi de iğrenç adamlardı zaten. O adiler için mi kafa yoracağız? Hadi.
Ya bir tane de düzgün ev olmaz mı ya?
Ev mi bakıyorsunuz?
Bakıyorum ama bulamıyorum.
Bizim ev bastı mı usta? Ha? İyi ağırlayamadık mı seni?
Müdürüm de haklı. Çok horluyorsan demek ki.
Hadi lan oradan.
Mesut'cum eksik olma. Evini açtın. Çok da rahat ettirdin eyvallah ama... daha ne kadar sizde kalabilirim ki? Bir yere taşınmam gerekecek. Ama doğru düzgün ev yok. Şuna bak. Kümes kadar evlere saçma sapan paralar istiyorlar.
Ya müdürüm, aslında madem siz Mesut'un evinde rahatsınız, e, orada kalmaya devam edin.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Yani şimdi biz evlendikten sonra benim eve taşınacağımız için Mesut'un evi boşalacak. Siz de oraya taşınırsınız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sana mı taşınacağız? Dilin sürçtü herhalde.
Aa, sürçmedi Mesut. Bana taşınacaksın ya, öyle konuştuk ya.
Yo, nereden çıktı bu? Kendi kendine karar mı verdin ya sen yani? Hayırdır?
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Arkadaşlar, ya bu konunuzu bizim yanımızda tartışmanız doğru değil.
Yok yok abi, sen herhalde kasti yapıyorsun yani.
Ne demek kasti? Kasti matri öyle bir şey mi olur ya?
Abi niye öyle diyorsun?
Ne zaman konuştuk biz bunu?
Bırak kapışsınlar, eğlenceyi bozma.
Ha? Ne zaman konuştuk? Allah.
Aslında hoşuma gitti benim ya. Doğru. Sen Selin'e taşın, ben de sana taşınayım. Bence süper plan.
Evet.
Aha!
Bu!
Bence de, evet. Ya benim evim daha büyük.
Olmaz öyle ya, olmaz be. Öf. Taş yerinde ağırdır ya. Ben, ben evimden falan çıkmam. Sen bana taşınırsın.
Ben, Umut, Şükran, Tunç, sen, Garip. Nasıl sığacağız biz o eve Mesut, hiç düşündün mü?
Ya çıkar, çıkar sen oradan Şükran'ı Mükran'ı çıkar.
Ah, nereye çıkarıyorsun ya?
Şş, tamam tamam usta, tamam usta. Usta bir sakin ol tamam, abartılacak bir şey yok ya.
Tamam, bunda sakin olacak bir şey yok, tamam.
Gerçekten sakin ol ya. Alt tarafı bir iç güveysi olacaksın.
İç güveysi mi?
İç güveysi.
Lan
Abi çok fenasın.
Tabii canım.
bizim evin nesi var ya Selin Hanım yani, bizim evin nesi var? Nesini beğenmedin yani, gayet merkezi yerde yani.
Ya, ya Umut'un okulu benim eve çok yakın. Sana taşınacağız sonra köprüyü mü geçip gidecek çocuk?
Olur mu, bizim oradan bir yuva buluruz, ona başka okul aldırırız.
Aa oldu.
Ne demek oldu canım?
Allah Allah. E Şükran peki? Şükran'ı ne yapacağız?
Ya bırak Şükran'ı, ya bırak Şükran'ı sen Tunç'u, bizim tokma kafayı filan.
Ay ben gidiyorum. Vallahi tartışamayacağım seninle ya, tamam. Sanki canını alıyoruz ya. Allah Allah.
Oh, oh, oh.
Abo, abo.
Yandı Mesut.
Ha, bu yaştan sonra iç güveysi olacağım ben. Çekin vurun daha iyi be. Ayıp ayıp.
Aşk olsun abi. Ben yıllardır öyleyim. Gıgım çıktı mı?
Bak doğru söylüyor çocuk.
Ben öyle değilim ama. Ben öyle değilim, ben öyle değilim.
Doğru söylüyor çocuk.
Ben
Doğru söylüyor.
İç güveysi.
öyle değilim. Ben öyle değilim.
Şükran. Ben geldim.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir ağrı kesici var mı?
Var abla, getireyim.
Ay.
Buyur abla.
Ay sağ olasın. Umut nerede?
Uyuttum demin.
İyi yapmışsın.
Abla ne oldu? Yüzün de düşmüş senin. İyi misin?
Üf, Mesut abin formundaydı yine bugün. Sinirimi bozdu sağ olsun. Aman neymiş, bize taşınmak istemiyormuş. İç güveysi mi olacakmış?
İç güveysi böyle olmaz ki.
E yani işte gel de bizimkine anlat onu. Ay halbuki gelse rahat edecek. Ama adama rahat batıyor.
Hmm, abla bak biz ne yapalım. Sen Mesut abiyi yemeğe çağırsana bu akşam.
Şükran ben sana biz kavga ettik diyorum. Bir de adama akşam akşam sofra mı kuracağım?
Abla sen çağır. Biz seninle aklını alırız onun. Güven sen bana.
Ha ben sana güveneyim de ne yapacağız?
Ya Şükran sende ne maharetler varmış be.
Beğendin mi? Ciğeri beğendin mi?
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yanına söğürme de koy öyle ye.
Ya ne yiyeceğim, şiştim, patlayacağım. Halime bak.
Daha tatlı var, dur hele. Abla senin bir isteğin var mı?
Hı. Yani yok Şükran sağ ol.
İyi miyiz Selin Hanım ha?
E işte olduğu kadar.
Ben kavgalıyız sanıyordum. Sen yemeğe çağırınca bir şaşırdım yani. Gelmeyecektim ama iyi ki gelmişim. Şükran şov yapmış, şov.
İşte sen de bulmuşken ye Mesut'cum. Bundan sonra Şükran'ın yemeklerini çok özlersin.
Niye özleyecekmişim? Bir yere mi gidiyor?
E gidiyor tabii, memleketine dönecek.
Allah Allah, sebep?
Sen senin eve taşınalım diye tutturmadın mı Mesut'cum? E orada kıza oda yok. Nerede yatıp kalkacak dedim. Sen de yolla Şükran'ı dedin, değil mi? E o da ne yapsın? Mecburen memleketine dönecek.
Şimdi anlaşıldı. Önüme iki tabak yemek koydunuz diye beni kafalayacaksınız yani.
Ya olur mu öyle şey? Ne yapacağız ki? Umut'a da başka bir bakıcı bulacağız. Şükran da çok alışmıştı. Bakacağız artık.
Hmm, şimdi de duygu sömürüsü ha? İyi.
Vallahi işte her şey aynı anda olmuyor Mesut'cum. Yani sen keşke inat etmesen ama yapacak bir şey yok yani. Herkes mutsuz olacak ama senin dediğin olmuş olacak. E sevin işte.
Abi, senin en sevdiğin tatlının adı neydi?
Benim mi? Kaymaklı künefe. Niye sordun?
Ne güzel tesadüf.
Of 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 of.
Afiyet olsun o zaman.
Allah, ben daha bunu yemedim ki.
Şu da şuraya.
Bunu...
Hı.
Bunu sen mi yaptın bunu ya?
He.
Of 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 of.
Umut, ister misin? Bak çok güzel.
Tamam.
Peki. Hiç mi istemezsin? Ha?
Bu ne böyle ya? Oh. Nasıl bir lezzet bu ya?
Doya doya ye abi. Bir daha benim yemeklerimi zor bulursun.
Tamam lan. Kararımı değiştirdim. Buraya taşınıyorum. Yani siz burada kalıyorsunuz, ben geliyorum.
Bir dakika ya. Sen ciddi misin? Sahiden mi söylüyorsun?
Esah mı abi?
Ulan helal olsun be. Koca adamı iki tabak yemeğe kandırdınız.
Canım abi.
<laughs> Umut da olsaydı ne iyi olurdu ha.
Ay.
<laughs> Vallahi.
Umut!
Ya.
Duydun mu?
Ya.
Gel buraya, gel bakalım.